Hepinize merhabalar, Dis is Tıp'a hoş geldiniz. Ben Arman, diş hekimliği öğrencisiyim. Bu kanalda elimizden geldiğince size bilgi aktarımı yapmaya çalışıyoruz. Sonuna kadar mutlaka izleyin çünkü çok merak ettiğiniz bir konudayız bugün. Maaşlar şudur budur, internette çok fazla soru işareti var, çok farklı rakamlar var. Bugün elimden geldiğince iyi araştırıp gerçekten mesleği yapan kişilerden aldığım bilgilerle bir veri vermek istiyorum size aslında. Abone olup like atarsanız seviniriz. Hemen videoya geçelim. Öncelikle şunu eklemek istiyorum. Benim çevremde 11'e yakın diş hekimi veya tıp doktoru var. Ve bundan dolayı da az çok bilgi sahibiyim ve aynı zamanda annem hemşire, şu anda hala çalışan bir hemşire arkadaşımdan da verileri aldım. Birçoğu direkt maaşı alan kişilerden alınan veriler. Bazı verileri bilmiyoruz. Direkt kişilerden almadım. Genel araştırıp duyduğum verilerden bahsedeceğim burada. Bu arada bu vereceğim rakamlar şu tarihteki rakamlar ve gerçekten zaten aralık vereceğim size. Çok değişken aralıklar olabiliyor. Devlette dahi olsa onun için şu şöyle maaş alıyormuş benim çevremde bu böyle demeyin. Ama genel olarak birçok insan paylaşmak istemiyor. Çok genel bir aralık olduğu için ama insanlarda da çok yüksek maaşlar hayalleri var. Hani hiç paylaşılmadığı için daha farklı bekleniliyor. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Hızlıca başlayalım. Şimdi öncelikle çalışma koşullarına bakarsak bir kere tıp doktorları genel anlamda eğer uzmansanız daha ciddi, daha sıkıntılı tedavilerle uğraşılıyor bir diş hekimine göre. Bu bir çalışma koşulu olarak. İki, genelde hastanelerde, acillerde çalışıyor ve birçoğumuz hastaneye gidiyoruz. Devlet hastanelerinin durumlarını. O keşmekeş, o yani hoş bir durum değil. Bazıları da belki onu tercih ederler. Ben burada farkları söyleyeceğim. Tercih size kalmış. Ama diş hekimlerinin neredeyse %60, %70'i bir özel klinikte veya kendi muayenehane kliniklerinde çalıştığı için daha hani klinik ortamında, özel ortamda, devlette dahi olsa daha iyi ortamlarda çalışıyor. Benim kendi genel gözlemim çalışma koşulları olarak. Şimdi tıplarda şöyle bir durum var. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bence öncelikle bir önceki videoyu izleyin. Eğitim ve okuma zorluğunun olduğu tıpla dişi karşılaştırdığımız. Onun üzerine devam etmiş gibi oluyorum aslında. O videoda kartlarda var. Önce onu izleyin mutlaka. Pratisyen hekimler ortalama 7-8 civarı bir maaş alıyorlar. Ama burada şöyle bir durum var. Acilde çalıştıkları için performans denen bir durum var şu anda. Maaşlar aslında çok az. Yani 4,5-5 bin liraya civarı. Üstüne döner geliyor ve üstüne performans denen bir sistem geliyor. Yani kısacası sizin bulunduğunuz il, yaptığınız nöbet sayısı, baktığınız hasta sayısı çok değişen durumlar. Ama ortalama yine az sayıda da nöbet tutmuyorsanız, orta düzeyli bir ildeyseniz de 7-8 bin lira ortalama bir Totaldeki girdinizden söyleyebilirim. Aile hekimliğinde durum çok daha farklı. Burada da aslında çok iyi tanıdığım bir aile dostumuz, iyi bir örnek var aslında önümüzde. 2 yıl önce mezun oldu tıp fakültesinden ve uzmanlık yapmak istemedi. Doğuda bir yere aile hekimi olarak gitti. Ve aile hekimiyken, aile hekimliğinde şöyle bir fark var acilden. Siz bir maaş almıyorsunuz aslında. Aile hekimi olarak size bir para veriyorlar ama bu paranın içinde sizin o aile hekimi yerinin kirasını da siz veriyorsunuz. Ne bileyim deterjan parasını da siz veriyorsunuz. Hemşire, sizin altınızda çalışanların maaşını da siz veriyorsunuz aslında. Böyle daha farklı bir format. Bundan dolayı sizin hasta sayınızla falan çok değişkenliği olan bir durum. Şimdi burada da o ilk başladığı yıl Doğu'da 13 bin lira kazanıyordu kendisine kalan para. Ve aynı kişi bir yıl sonra İstanbul'a geldi. İstanbul'da da daha az yeni bir yerleşim yeriydi. Hasta sayısı azdı. Bundan dolayı aldığı rakam 5 ile 6 arası bir rakamdı. Yine totalde aldığı rakam. Yani aslında çok iyi bir örnek. Bir sonraki yıl İstanbul'a geliyor ve neredeyse yarıya yakın bir maaş alıyor. Onun için aile hekimi 6 bin lira alıyor dediğimizde de yani bir tıp doktoru çok doğru bir rakam. 13 bin lira alıyor dediğimizde de çok doğru bir rakam. Bundan dolayı çok değişkenler var. Sizin yaşadığınız şehir, hasta potansiyelinizin ne kadar olduğu, kaç tane gebeye baktığınız, o kadar çok yani hemşireler gebelerin sürecini kontrol ediyor. Çok farklı kaç hasta baktığınız, çok farklı şeyler dönüyor. Uzman doktora baktığımızda da yine devletten bahsediyorum bu arada. Uzman doktor da genel anlamda 10.000 bandında, 10.000'i geçiyor. Yani 10-15.000 bandında pratisyenden 2-3 bin lira, belki 4 bin lira fazla alabiliyor. Ama dediğim gibi burada yine sizin baktığınız hasta sayısıyla çok değişken olabiliyor. Yani bir uzman doktor 7 bin lira da şu anda ülkede alıyordur. 20 bin lira da devlette alıyordur. Ayrıca uzmanlıkta şöyle bir durum daha var. Daha cerrahi, daha şimdi zaten çok bir branş yok cerrahi anlamında ama belli cerrahi girişimler yapılan branşlarda devlette kazançlar yine aldığım bilgiye göre 20'nin 30'un üstüne çıktığı da oluyor. Cerrahide çünkü yine yaptığınız ameliyat oranında para alıyorsunuz. Tüm dünyada cerrahi girişimler daha pahalıdır, daha değerlidir. Onun için aslında genel olarak diş hekimlerinin tıpçılardan, normal bir pratisyenden daha çok kazanması, bizim yaptığımız işlemlerin çoğu bir girişim, cerrahi bir girişim. İmplant, endodonti bile, bir kanal tedavisi bile, bir dolgu, bir diş taşı temizliği bile aslında bir girişim. Bundan dolayı aslında ücretlerin daha yüksek olmasının ana sebeplerinden biri de bu.
Bir diğer bilgi de uzman doktorun özeldeki kazancı. Yine bunu da birinci ağızdan aldığım bilgiyle 20'nin üstüne genelde çıkılıyor. 25, 30, 35 buralarda ortalama çalışılabiliyor. Ama biraz daha çok sizi daha çok çalıştırılıyor, öyle söyleyeyim, devlette olmak ve özelde olmak ve tabii ki özel hastane sizi alırsa ne kadar yeterliyseniz. Ve hani tabii ki bir önceki videoda da bahsettiğim gibi 2 yıla yakın bir zorunlu hizmet yapmanız gerekiyor. Tıp doktorunda böyle bir durum var doğuda. Şimdi diş hekimliğine gelirsek, diş hekimleri de bu direkt aldığım bir bilgi değil ama çevremde amcamın da söylediği, duyduğum bir veri. Amcam diş hekimi bu arada. Devletteki bir pratisyen yine tıpçılara çok benzer. Yine 7-8 ortalama verebileceğimiz bir rakam var. Şundan dolayı böyle bir ortalama rakam veriyorum. Ne kadar hasta bakarsanız o kadar çok maaş alıyorsunuz. Performans sistemi dediğimiz durum ve aslında devletteki diş hekimliği tedavisinin özele göre çok başarılı olmamasının sebebi de bu. Çünkü özelde bir dolguyu 30 dakikada yapabiliyorken bir hekim, belki devlette bir hekim 10 dakikada yapmaya çalışıyor ki daha çok dolgu yapsın, daha çok para kazansın. Böyle durumlar da olabiliyor. Ondan dolayı aslında sizin ne kadar hasta baktığınızda çok doğru orantılı şeyler, rakamlar ama 7-8 yani devletteki tıp, bir acilde çalışan tıp doktoruyla benzer maaşlar alınıyor diyebilirim. Şimdi devletteki uzman doktora bakalım. Burada da yine direkt aldığım bir bilgi değil ama araştırmalarım ve duyduğumdan bahsediyorum. Burada da yine aynı şey söyleyeceğim ama sizin ne kadar hasta baktığınız, ne kadar çalıştığınızla alakalı özel devlette, uzman doktorlarda, uzman diş hekimlerinde ve bu durumda 10.000 lirayı 15.000 liralara yakın, 10.000 lira çok rahat geçen rakamlar kazanılıyor uzman doktorlar devlette. Diş hekimlerinin çoğu, şu anki çalışanların galiba %70'i üniversitelerde veya devlette değil özelde çalışıyor %70'i. Şimdi kendi kliniğinizi açarsanız nasıl bir durum bekleniyor? Şimdi kendi kliniğinizde tabii ki çok paralar kazanıyorsunuz ama kendi kliniğinizde bir açmanın bir maddi zorluğu olabiliyor. Maddi olarak açabilecek olduğunuzu düşünüyor musunuz? Bazı hekimler kredi çekip 2-3 yılda ödemeyi de düşünebiliyorlar. Ne kadar hasta bulacaksınız, kendiniz ne kadar donanımlısınız. Bunlarla çok önemli. Veya 2-3 kişi, bir 2-3 diş hekimi arkadaş da şu anda bir yaygın klinik açabiliyorsunuz. Şimdi bu durumda da kendi kliniğiniz açılmış olduğundan bahsediyorum aslında. Yani çok kolay bir durum değil ama açtığınızdaki durumda da şu anki şartlarda 20'yi 30'u hatta 40'ı geçmeniz çok zor değil kendi kliniğinizde. Burada aslında şunu da bizim Türk milleti çok sever maaş hesaplamak. İşte implant şu an neredeyse 3000-4000 lira bir tane implant. Ortodonti 10.000 liraya yakın ücretleri var. İşte bir kanal tedavisi 500-600 lira.
Buradan bir hesap yaptığınızda aylık hesap aslında rakamlar çıkıyor ve diş hekimliğindeki bu kazançların da en az %50'si, %60'ı kar olarak kalıyor. Bunu da bilin. Onun için kendinize aslında kabaca bir hesap yapabilirsiniz. Veya bir diğer seçenek de özelde birinin yanında çalışmak. Birinin muayenehanesinde veya özel bir klinikte çalışmak. Burada da direkt duyduğum 2-3 kişiden duyduğum şey ilk başlamada 7-8 alınanlar var. Gittikçe tabii ki durum artıyor. Buradaki durum da şu, sizin yine ne kadar hasta baktığınızla alakalı. Prim hesabı. Mesela diyor ki sen 20 bin liralık bir tedavi yaptığında ayda, bunu klinik söylüyor. Sana işte diyelim 5 bin lira ekstra prim vereceğim. 30 bin liralık yaptığında sallıyorum 7 bin lira ekstra prim vereceğim. Onun için siz ne kadar çok hasta bakarsanız, ne kadar iyi iş, ne kadar pahalı tedavi yaparsanız aldığınız rakam da artıyor. Ama burada bir parantez açmak istiyorum. Hekim sayısı arttığı için kesinlikle devletteki çok donanımlı da değilseniz, devlette diyorum özelde çok da donanımlı değilseniz belki 3000-4000 liralara, belki de iş bulamayan insanlar bile olabilir şu anda. Böyle bir durum var. Onun için aslında orta üstü kendinizi yetiştirmeniz gerekiyor. Bir diğer durum da geçen haberlerde gördüm, belki siz de karşılaşmışsınızdır. Cumhurbaşkanlığı İstihdam Ofisi'nin bir açıklama yaptı. Meslekler kaç ayda iş buluyor ve ne kadar iş buluyor diye. Şöyle çok komik bir rakam vardı. %40'ı, %36'sı asgari ücretle çalıştığına dair bir rakam vardı diş hekimlerinin. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kere gerçekten asgari ücret değil ama 3000-4000'e başlatıp 1-2 yıl öyle çalıştıran klinikler olabilir. Ama genel olay şu: klinikler vergiden kaçmak için, daha az vergi ödemek için şeyini az gösteriyor, verdiği maaşı 2200 lira asgari ücret gösteriyor. Üstüne bu dediğim prim hesabı, işte 10 bin liralık tedavi yaparsan 4 bin lira sana prim veririm tarzında primlerle alıyorlar. Yani aslında özelde orta üstü bir hekimseniz hele ki 5-6 yıl sonra 10-15 kazanmanız çok da şaşırtıcı bir durum olmayacaktır. Böyle durumlar var. Şimdi aslında bence genel... Bu arada bir de kendi kliniğinizi açmaktan bahsettim. Kendi kliniğinizde şu anda benim tanıdığım ve bildiğim 100-150 bin liranın aylık üstünde kazanan birçok hekim var. Burada biraz önceki bahsettiğim gibi çok rahat bir hesap yaptığınızda bu rakamlara ulaşılıyor. Ancak burada tabii ki kaç yaşında olduğunuz, hasta potansiyelinizin nasıl olduğu, ne kadar iyi olduğunuzla doğru orantılı şeyler. Ama bir de ileride diş hekimlerinin sayısı artacak. Burada da değişiklik olabilir. Şu anki şartlardan bahsediyorum. Ortalama 30-40 yaşındaki bir diş hekimi 50-60 bin liraları kazanması asla şaşırtıcı bir durum değil. Böyle rakamlar çok var. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi Her şeyin sonuna geldiğimizde bunları söyledim. Türkiye şartlarında da güzel rakamlar. En düşük söylediğim rakam bile gerçekten güzel rakamlar. Ancak Görkem'in de dediği bir durum var. Özellikle tıp için söylüyor. Tıp asla fiyat performans mesleği değil. Devlette ve özelde de çok iyi çalışmayacaksanız diş için de aynı şey geçerli. Çünkü diyor ki sen 10 yıl uzmanlıkla birlikte bir eğitim vereceksin ve gerçekten verdiğiniz emek, çalışma öyle böyle değil. Gerçekten kendinizden çok şey veriyorsunuz. Siz o kadar gece gündüz çalışmanızı verin zaten 10 yıl. Kendisinin de söylediği zaten bir ticarette 10 yıl öyle bir emek versen çok rahat 10 bin 15 bin liraya alırsınız. Ki bu 10 yıllık süreçte siz para da kazanmıyorsunuz. 5-6 yılında üstünde para veriyorsunuz okurken. Yani kısacası bu rakamlar asla bu çalışmanın karşılığı değil. Asla bu verilen emeğin de, yani yapılan işin öneminde, sonrakinde çalışma derken okumanın karşılığı değil, sonraki emeğin de karşılığı olmayan rakamlar gerçekten. Bir lise mezunu bekçi 5.000 6.000 lira alabiliyorken neredeyse aynı rakamlarda bir tıp doktorunun, bir diş hekiminin bu rakamları alması çok komik aslında. Gerçekten bu emeği ticarete verdiğinizde çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Çok daha ciddi bir meslek. Onun için asla ama asla paradan dolayı tercih edilecek bir meslekler değil bunlar. Sadece paradan dolayı tercih edilecek meslekler değil. Tabii ki herkes için önemli bir durum. Bunun maddi getirisi. Ama ben asla yani bunu yapamam, bu zor bir iş ama işte çok iyi kazanıyorlar deyip yapacağınız durumlar değil. Lise mezunusunuz hepiniz. Gidin bekçilik sınavına girin. Doktor kadar maaş alırsınız ki 10 yılda beklemeniz gerekmez. Böyle de bir durum var. Tabii ki öyle yapın demiyorum. Gerçekten bu videoyu izliyorsanız zaten hekim olacaksınız demektir. O hekimlik ünvanı çok başka bir şey. Ben mühendis olmak istiyordum ama yani hiç böyle bir düşüncem de yokken ben bile bu yıl bunu yaşadım. Farklı güzel bir duygu. Gerçekten tavsiye ederim iki meslek içinde. Şimdi totalde genel bir yorum yapmak istiyorum. Diş mi tıp mı bana çok soruyorsunuz ve ben diyorum ki kesinlikle diş. Aslında şöyle, kesinlikle diş. Kişiye göre çok değişen durumlar. Siz eğer ben idealistim, eskiden beri işte tıp doktoru olmak istiyordum, ne bileyim göz doktoru olmak istiyordum, şunu yapmak istiyordum veya pratisyen olup antibiyotik yazıp birinci basamak sağlık hizmeti vermek istiyorum diyorsanız tabii ki tıpa gidin. En büyük farkı garanti olması. Çok gördüğünüz gibi çok yüksek paralar değil ama belli bir garanti, devlete girdiğiniz için garanti bir rakam alıyorsunuz tıpta. Dişte de şöyle bir durum var. Evet, ileride artacak, çok fazla hekim geliyor ama ihtiyaç artıyor, ülke yaşlanıyor.
Ve siz ortanın üstünde, yani kendinizi geliştirdiğiniz sürece iyi paralar alabilecek bir meslektesiniz. İyi yaşam şartlarını. Kendi kliniğiniz evet belki zor, kolay değil veya ortak birileriyle açacaksınız ama kendi kliniğinizi açtığınızda, iyi çalıştığınızda çok iyi getirileri olabilen bir meslek. Mesela kendi yeriniz olduğu için veya çalıştığınızda da işte bir cuma günü boş bırakıp 3 gün bir yere tatile gidebiliyorsunuz. Çalışma şartlarınızı, hasta seçim, yani ben tedavi etmek istemiyorum belki de diyebilirsiniz. Çünkü sizle alakalı başka bir hekime gönderebilirsiniz. Böyle çok büyük, daha ticari aslında, daha ticari kafanızda varsa kendinizi geliştirip iyi iletişimle çok iyi yerlere gelebileceğiniz bir meslek diş hekimliği. Ama tıp da belli bir yere kadar, ne kadar kendinizi geliştirirseniz de yukarıda çıksanız onun size sosyal, sosyokültürel olarak dönüşüyle maddi dönüşü o seviyede olmuyor. Aslında bence tıpla dişin arasındaki en büyük fark bu. Ben bir ticari kafam var, kendi işimi yapmak istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız, kendimi çok geliştirip işte sosyal medyada aktif olup bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız bir kere 4-5 yıl daha az okuyorsunuz. Tartışmasız diş hekimliği çok da zevkli bir bölüm. Ama diğer türlü de ben idealistim, şunu yapmak istiyorum diyorsanız kesinlikle tıp da çok güzel bir bölüm. Son olarak bizim dekanımızın çok sevdiğim bir lafı var. Tıp kazanılmadığı için diş hekimliği tercih edilmez. Diş hekimliği kazanılmadığı için tıp tercih edilir. Gerçekten de bu düşüncede olan birisiyim. Bir önceki videoyu da mutlaka izleyin eğitimindeki. Şu anda çalışma koşullarını, maaşlarından bahsettik. Bir kere çok farklı disiplinler. İkisi de doktor. Birisi daha spesifik ağız doktoru. Zaten 1930'da da tıp fakültesinden ayrılmış bir bölüm. Artıları var. Kesinlikle birbirlerinden eksileri de var. Bu sizin kendi düşüncenizle ilgili bir durum. Buna göre karar verin ve en doğru tercihi seçin. Umarım faydalı olmuştur. Bana Arman Birer olarak Instagram'dan da yazabilirsiniz. Çok yazıyorsunuz. Biraz cevap vermekte zorlanıyorum. Ama yazın, emin olun geri döneceğim. Dis is Tıp'ı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Abone olup like atarsanız seviniriz. Çevrenizde de paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Hepinize iyi tercihler.